Hadi biz işimize bakalım. Tabağı açtık.
Bu gayet iyi kızarmış. Altı da kızarmış.
İçi?
İçi de pişmiş. Katları da ince açmış.
Hı.
Güzel olmuş. Soğanı, kıyması, biberi hepsi pişmiş.
Bütün malzemeleri gördüm.
Gayet güzel.
Tamam, peki.
Gördüm. Gayet güzel pişmiş. Üstü de kızarmış, altı da kızarmış. Bir tereyağı tadı da geliyor.
Var mı üstünde var galiba tereyağı?
Altında da üstünde de var.
Var değil mi? Tereyağı.
Tadı geliyor.
Tepsiyi mi yağladınız?
Evet.
Yok, güzel olmuş bu.
Peki.
Tavayı yağladık.
O zaman suyunuzu içtikten sonra ikinci tabağa geçelim. Ve açtık.
Fatih Bey, bu tabak hamur olmuş.
Evet.
Bunu beğenmedim. Yani bunun katlarına bakın ne kadar muntazam. Bunu beğenmedim. Hamur olmuş.
İçi hamur olmuş diyorsun.
Evet, şeyleri, biberleri diri diri kalmış. Tam pişmemiş. Mesela bununki bayağı bir erimiş. Katlarını iyi şey yapamıyor. Yani hamurlaşmış. Yani malzemeler de içinde hamurlaşmış.
Anladım. Anladım, peki.
Bunu beğenemedim.
Beğenemedim.
Evet, bunu beğenemedim.
O zaman üçüncü tabağa geçiyoruz. Açtık.
Bunun daha içi lezzetli olmuş. İçi lezzetli olmuş.
Yani ilk tabağı beğenmiştin, şimdi bu mu daha güzel?
Hayır, bu da güzel olmuş.
Ha.
Bu da güzel olmuş ama bunun içi daha lezzetli olmuş.
Hmm.
Yani kıvamı daha güzel.
Pişmiş.
Bunu da beğendim.
Dışı, mışı hepsi.
Aha, bunun da şeyleri de güzel, katları da güzel. Bunun da şeyliği güzel, yani yapılışı güzel.
Hmm.
Pişmesi iki derecede. Bu daha fazla bir kabarmış. Bu daha bir basık kalmış. Ama bunun içinde o yoğunluğu daha çok aldım.
Güzel aldın diyorsun.
Tabii malzemenin yoğunluğu. Bunda daha bir az.
Anladım. Peki. O zaman belirledin kafanda.
Hı hı.
Peki. Alalım puanlarınızı.
Şimdi yarın final günü biliyorsunuz.
Evet.
Ben bugün biraz beşten sonra düşük kullanmak istiyorum.
Peki.
Beş.
Üçüncü tabak beş puan.
Bu olmamış iki.
İki puan ikinci tabak, ortadaki tabak.
Yarın final olduğu için gelinimi de düşünmek zorundayım. Bu da iki.
Birinci tabak da iki puan. İki tane iki puanımız var, bir beş puanımız var. Peki. Ortadan başlayalım bakalım. İlk iki puanı hangi geline verdi?
Zehra Hanım bu tabak için görüntüsünü beğenmedim. İçi hamur, biberleri diri kalmış, malzemeler içinde kaybolup hamurlaşmış dedi ve iki puan verdi. Bakalım tabağın sahibi hangi gelinimiz?
Ve hazırsanız çekiyoruz. Çektik.
Aa.
Bahane bulamadın, hamur dedin. O tabağa bir kere Buse beş verdi.
Yahu niye? Hamur hamur gel. Bak yapışmış.
Hamur olsa Buse beş vermezdi hayatta.
Hamur yani. Gelini kendi kabul etti.
Bir şey Şimdi
Sen de para delisi olmuşsun.
Evet canım. Sonuçta buraya ne için geldin?
He, kızı kullanıyorsun.
Sen ne için geldin? Pardon da. Sen
Sana ne seni ilgilendirmez.
Sol, bir saniye. Solmaz bir dur da bir tabağımla ilgili bir konuşayım, olur mu?
Hamur neyi konuşacağız?
Hamur hamur bir dur da konuşayım o hamuru bir dur kurban olayım, insan çıldırtmayın ya.
şimdi bu kızarmış. Bu kızarmış.
O da kızarmış.
Bu niye hamur? Ya hamur hamur. Bak gel.
Ben çok ince ince açtım, böyle kalanı da içine kıvırmıştım, o yüzden öyle olmuş.
Hamur. Bak görüyor musun bak biberlerin bak diri diri. Hamur bak için içine geçmiş. Bir katlara bak bak katları görüyor musun? Bir de bunun katlarını nerede bana göster. Hadi göster.
Kat yok, katmanlar
Gösteremiyorum.
E çünkü hamur.
var.
Ben de çok emin değildim zaten.
Yani hamur. Gerçekten hamur yani. Olan tabak.
Hayır ben ben şu an bak Zehracığım ben o tabağı tatmadığım için bilmiyorum.
Emin değilim diyor.
Ama Buse durup dururken beş puanı öyle kötü bir tabağa vermez.
Buse lezzetli gelmiş.
Lezzetli gelmiş yani.
Üst katmanı güzel geldi hepsinden.
E ben
Bana da
Üstte alt katmanı
katman olarak
kalın dedim ama üst
da iyi gelmiş.
değerlendirmedim.
katmanı güzel geldi bana.
Şimdi
Ya tamam da kalkıp zaten yaptığı yorumu görmediniz mi? Yarın final olan tabağa da iki vereceğim
Ya zaten
Bilerek yaptı, evet.
dedi.
senin damak tadın mı yok?
beğense de iki verecek.
Valla benim damak tadım çok güzel var.
Sen bu sen bu tabağa nasıl beş verdin?
Aa niye vermesin canım?
Veririm ben. Öyle bir veririm ki hiç
Ya hamur hamur.
Bir şey
Hayır.
aklını almaz.
soracağım. Bir şey soracağım. Siz niye olmuş tabağa iki verdiniz? Onu bir onu bir açıklayayım.
Evet.
Ama ben açıklamasını yaptım.
Benim görümcemin damak tadımı.
Ben açıklamasını yaptım.
Tamam o da kalktı.
O zaman hayır.
Kendi istediğine göre
Ben
Şöyle Zehra
verdi.
açıklamasını yaptım. Yarın dedim final.
Hanım.
Ben iki
Evet
Tamam, o da
hakkımı kullanacağım.
Fatma bir dakika.
onun damak tadına o güzel geldi, ona verdi, bu kadar.
Fatma bir dakika. Bir dakika. Sen var ya burada bana laf söyleyecek en son kişisin.
Sebep?
Bana laf söyledin ya, geldin final öncesi.
Evet. Evet.
Ben biraz önce beş iki üç kullandım. Sen kendi ağzınla
Ee,
Sizin yüzünüzden.
benim belki de o gelinimden birinin olmuş tabağına iki verdin.
evet.
Asıl adaletsiz sensin, tamam mı?
Yok.
Ben yaptıysam da o çok iyi yapmışım.
Sen niye?
Elime sağlık.
Peki sen niye gelip buraya oturduğun zaman beş, bu da güzel olmuş
Çok iyi yapmışım. Çok iyi yapmışım.
Sen bir şey yapmıyor ki, her şeyi
iki, bu da güzel ama
Güzel olmuş ha,
Çiğdem yapıyor.
iki.
hayır.
Hiçbir şey demedi.
Hiç benim yorumumla puanım her zaman aynı olmuştur.
Vallahi ben ben buraya
O tabağı da açar açmaz dedim ki üst katmanı iyiydi dedim. Evet içi biraz hamur olmuş olabilirdi ama baharatı da iyi geldi dedim. Öbürü çok biberliydi. Öbürü de sulu sulu kalmıştı.
Solmaz
En
hamur tabağı beşi
biberli.
azından yorumumu doğru yapıyorum.
vermişsin.
Bana en son söyleyecek laf.
Sende de sende damak tadı yok.
Zehra Hanım, ben buradan şunu anladım.
Hamurunu ver, hamura vermişsin.
Siz bugün zaten kurulu gelmişsiniz. Ben bir tane beş kullanacağım. Diğer kızlar dört dörtlükte yapmış olsa beğensem de iki iki basacağım.
Tabii.
Evet.
Yani bizim burada çok iyi yapmamızın da bir önemi yok.
Yok,
Bayıldın ilk
Yo, dört dörtlük
evet yok.
tabağa gittin
değil.
Bu
Evet yok.
iki verdin.
kadar açık ve net yani.
Bayıldın ilk tabağa gittin iki verdin.
Evet yok.
Üç verseydin o zaman.
Bahane bulmak isteyince
Bayılmadım.
Bayıldın.
bulunuyor.
Bayılmadım. İkisi arasında karar verdim.
Gayet çok, o çok güzel olmuş dedin.
E, ikisi arasında kar, e, kararsız kaldım diyorsun da bizim tabağa hamur diyorsun, öbür tabağa bayıldım dedin. Şimdi haklı yani madem öyle.
Bu hak değil işte.
Bayıldım demedim.
Canım böyle istedi verdim desene.
Ha, canım böyle istedi verdim.
Kapatsana konuyu.
Hadi öyle diyelim.
O zaman sen de canın öyle
Siz
O zaman bana da laf
istedi, bastın geri.
nasıl öyle diyorsunuz?
söyleme.
Sen hep iki
O zaman
Siz nasıl kıtır seviyorum diyorsunuz?
iki kullanıyorsun. Ben
tamam o zaman kıtır seviyorum desin.
O da öyle istedi.
Canım bak.
Ne dürüstlüğü be, pasta, pasta.
Etim dürüst oldu, bize iki verdi.
Mum dikeceğim ona.
İyi ki varsın abla mı diyelim sana?
bir dakika, ya, bir dakika dürüst olup yani kılıfını uydurursam ikiyi basayım öyle mi?
Anlamadım. Yani kalkıp bir şeyi beğenip ona iki basmak sizi burada dürüst göstermeyecek.
Ha bu bu güzel ama ben buna kılıf uydurayım.
Kusura bakmayın. Yani evet yani böyle yapabilirdiniz.
İkiyi basayım öyle mi? Doğru, tamam, iyi akıl verdiniz.
Bir saniye Zehra Hanım.
Aynen öyle yap.
Zehra Hanım Solmaz dedi ki o pasta. Tamam o pasta. Diğeri ne? Diğerine niye iki?
Börek.
Siz beni dinle, siz beni dinlemediniz mi?
Börek. Dinledim ama bu yaptığınız doğru değil.
Ha, sizin
Neden doğru?
Değil.
Ya sizinkiler verirken doğru,
yaptığınız doğru.
Vermiyorlar.
size mübah bize günah öyle mi?
Vermiyor.
Nasıl vermiyorlar?
Öyle.
Tatlım ben iki iki yapmadım.
Ben geldiğimden beri, ben geldiğimden beri e, beş, iki, iki.
Bana hiç bak.
Yani ben şunu anladım ki dört dörtlük tabakta çıkarsak beğenseniz de beğenmeseniz de ben ikiyi basacağım.
Ben baktım.
Bu saatten sonra o zaman ben hiç uğraşmam.
Fatmacığım sana
Kendimi de yormam. Zaten mükemmel de bir tabak çıkarsam iki, kötü de bir tabak çıkarsam iki.
İki. Sonuç aynı evet.
Bitmiştir. Sonuç değişmiyor.
Fatma.
seni yormana gerek yok ki, seninki zaten hamur.
Zehra.
Sonuç değişmiyor.
Fatma bir dakika.
Anladın mı?
Zehra sen izle tamam mı? Geldim diyorsun ya, benim verdiğim üçleri izle ondan sonra bana konuş tamam mı?
İşte ben de geldim beşleri üçleri verdim.
Ha, tamam.
Sonra dedim ki bir de dedim beş iki iki deneyeyim.
En azından ben final gününe yakın senin gibi iyi olmuş tabağa iki basmıyorum. Bir şeyi varsa söylüyorum ona göre basıyorum.
Ben iki bastım.
Bulsaydın o zaman bir kulp da ona göre bassaydın. Hadi bul, bulamadın ki.
Nasıl bulacak ki?
Tamam dedim ya.
Bulsaydın o zaman, bulamadın.
Hayır dedim ya, bu buna göre daha iyi dedim.
Hayır. Ya git Allah aşkına ya.
Kulp buldu ya ya.
Git
Buldu ya.
Yarın
Allah aşkına
İki.
finali buldu ya.
ya.
İki.
Bakalım beş puan kime gidiyor? Evet, Çiğdem ve Cemile kaldı.
Evet.
Buyur.
Zehra Hanım beş puan verdiği bu tabak için altı ve üzeri çok iyi pişmiş. İçi çok lezzetli olmuş, kıvamı güzel, börek güzel kabarmış dedi. Bakalım bu tabağın sahibi hangi gelinimiz?
Evet, Çiğdem mi Cemile mi beş puanı hangisi aldı? Çek, çek! Cemile'ye beş verdi.
Eline sağlık. Gayet güzel olmuş.
Yarın puan final günü diye diğerlerine iki puan verdi.
Teşekkürler Fatih Bey.
Ben açık açık zaten bunu söyledim ki.
Buyurun konuşun.
Söyledim hayatım. Ben gizli kapaklı bir şey yapmadım.
Tatlım bana niye bakıyorsun?
Hayır ben gayri ihtiyari bakıyorum.
Ben sizin gibi strateji yapmıyorum. Yani hak eden ben iki iki basmıyorum.
Onu demeyecektin o zaman. O tabakta diyecektin ki bu olmamış, baharatı yok, beğenmedim diyecektin.
Hayır canım kendi gelinine
Löpür löpür yiyip demeyecektin
Canım öyle istedi.
ya bir şey söyleyeceğim.
öyle.
Niye kalktın bana iki verdin biliyor musun?
Var mı üstü? Löpür löpür deyip diyemezsin onu.
Çünkü kendi gelinine güvenmiyorsun canım. Tabii ki de böyle şeyler yapmak zorundasın.
Burası bir yarışma.
Başka türlü Solmaz nasıl burada kalacak ki?
Çünkü sen baktın ki puanları dağıtırsan biz gideceğiz.
Ben Solmaz'ın tabağını tatmadım, bilmiyorum.
Canım onu demiyorum zaten bak. Onun zaten düşük puanlar aldığını biliyorsun ya, bari ben de puanları düşüreyim ki en azından biri Solmaz da kafa kafaya kalsın diye böyle bir şey yaptın. Zaten bunu da e tamam işte bunu yaptın yani ama bu da işte
Herkes bir strateji uyguluyor zaten. Tamam, herkes uyguluyorsa ben niye uygulamayayım? Ben de bir
Ama bu
ama tamam da bunu
yarış
hak değil ya.
söyleyince dürüst olmuyorsun yani.
içerisindeyim.
Sana bunu kim söylemişse yalan söylemiş. Hani
E sen söylüyorsun şimdi.
Ay Allah.
tamam hayır bunu düşünerek kendi söylüyor. Final günü bir iki bastım.
Çiğdem, Çiğdemciğim anlamıyor musun? Demek ki kendimizi yormanın bir anlamı yok.
Ben en başından beri bunu
Yok yani.
Çiğdem.
söylüyorum zaten.
Çiğdem senin görümcen hamur tabağı beş vermiş.
Efendim canım.
Onun hesabını niye sormuyorsun, bana soruyorsun?
Ama tamam da o açıklamasını yaparak veriyor.
Bahane, ben söyledim niye verdiğimi. Sen de ona keşke bir tane kötü yorum yapsaydın da ikiyi bassaydın helal olsun derdim sana.
Zehra.
Hah.
Sen bir tane bile kötü yorum yapmadan gittin
Benim canım öyle
Üzülmesinler diye.
ikiyi bastın benim gelinimin tabağına.
istedi. Benim canım öyle istedi.
Vallahi canım benim.
Öyle bir dünya yok.
Evet var.
Hayır, üzülmesinler diye yap.
Hayır, sen nasıl beş, iki, iki veriyorsan, sen nasıl örnek veriyorsan
Öyle bir dünya.
Canım böyle biz vicdansızları çok gördük.
veriyorsan ben de ver.
Var ya bu vicdanla siz bir hafta kalırsınız burada.
Ben bu ara, ben bu arada fark etmez. Ben bu arada ilk defa iki iki kullandım.
Fark etmezse gidin o zaman.
Biliyor musun?
Ben sana kullandın diye
Ne yapabilirim?
İlk defa.
kızmıyorum ki Zehra.
İlk defa.
Ben sana kullandın diye kızmıyorum. Kullan ama onu yiyip tereyağı oh mis içi olmuş deyip ikiyi basamazsın.
Yo çok o bayıldım da demedim yani.
Allah aşkına göstersinler yorumlarına bir bak da ondan sonra konuş.
Ben de yaptığım yorumları çok iyi biliyorum.
Bir bak yorumlarına, o tabağa yaptığın yoruma bak ondan sonra.
Yarın final gelini düşündüm. Böyle bir puanlamayı uygun gördüm.
Görüşeceğiz. Hadi bakalım.
Başka türlü burada kalamazsınız çünkü.
Çok fazla kalamazsınız zaten. Hadi yallah gülüm.
Yani bizi
Yallah.
Orasını da siz bilemezsiniz.
izleyenler
Yoruldum.
Yallah.
hak yok, adalet yok diyen.
Bu zamana bu zamana kadar niye öyle verdiniz o zaman? Ha? Geçmiş zamanlarda niye böyle yaptınız?
Sen kendine bak ya.
Adı üstünde geçmiş
Niye bu zamana kadarım?
Niye?
zaman ama.
Tamam, niye o zaman uyguladınız arkadaşım?
Evet.
Arkadaşım Fatih Bey geldi.
Haydi gelin görümce bir araya gelince, yansın kazan gıybeti görsen puan az verince.